Evet arkadaşlar. Hemen hızlıca bir hazırlanma yapacağız. Çünkü sadece yarım saatim var. Başımın da tamamı sığmıyor buraya. Ama önemli değil yani. E, çünkü gerçekten sadece yarım saatim var. Hemen şimdi bir güneş kremi. Burada büyük ayna yok bu arada. Ben başımı falan odada yapıyorum. Çünkü e, ortak banyoya gitmek demek daha uzun bir uğraş demek benim için. Hani orada ayna var ama oraya kadar gidene kadar böyle telefondan halledebiliyorum. Neyse ki. Belki bir dahakine tableti kullanırım sonuçta. Daha geniş ekran. Aynen. Aynen öyle. Tamam, bunu bitirdik. Burada bir şey mi var? Elime takılıyor. Neyse. Onu da hallettik. Şimdi emanet. Emanet çıktı. Emaneti hemen.
Şöyle bir, şöyle bir yapalım. Evet. Güzel oldu. Arkadaşlar bugün e, uyanamıyordum biliyor musunuz? Çünkü dün e, Wattpad'in burada V P N'siz girebileceğimi e, fark ettim. Anında girdim ve bu bir hataydı yani. Çünkü gerçekten geç uyudum. Buraya göre geç uyudum. Normalde benim saatime göre iyi uyudum ama çünkü on iki gibi falan yattım ama ben burada aslında daha erken yatmıştım diğer gün falan çünkü.
Uykumu almam lazım yani. Öbür türlü bir seçenek mümkün değil. Ve hani erken okula gidiyorum. Evdeyken okula gitmiyordum. Bu okul işini de unutmuşuz birazcık. Biraz süslenerek gidelim. Evet. Evet arkadaşlar. Londra'da bir Allah. Evet, Londra'da bir Get Ready With Me yapacaktık. İçine ettik. Allah sağ olsun. Thank you Zehra gerçekten. Durun hemen bunu yapıp geliyorum. Okey, hallettim. Arkadaşlar hallettik çok şükür bunu da. Daha hiç uğraşmayacağım gözümden açıkçası. Dün de zaten bir tuhaf oldu gözüm. Yani ama buradaki problem çok şükür ki gözüm değil. Buradaki problem benim dudağım. Ama dudağım nasıl? Ama nasıl kuruyor arkadaşlar? Normal bir kuruma da değil. Dudağım çok etkilendi Londra'nın havasından. Oysa ki de sıcak hava. Hani mükemmel bir soğuk hava falan da değil. Çok anlamadım tam olarak neyinden etkilendiğini. Aa, ben de kahvaltı yapmadım. Ve e, yoğurt yiyecektim. Yani çok sabahları bir şey yemiyorum. Ee, Okey, rujumuzu yanımıza alacağız. Hmm. Hmm, ne yapıyorduk? Başka bir şey yapacak mıyız? Başka bir şey. Şu nemlendiricimi yanıma alacağım. Rujumu yanıma alacağım. Bu kadar. Tenime çok fazla bir şey sürmek istemiyorum. Şu şeyi de süremedim. Ay dostlar. E, şuradan Mia'dan anti akne krem almıştım. Ee, bir kere sürebildim. Yani hemen öneremeyeceğim size, o yüzden kusura bakmayın. Biraz daha sürersem ben size haberdar ederim. Şimdi ben çantamı hazırlayacağım. Yoğurdumu alacağım. O zaman bir daha çekerim. Bay bay. Evet arkadaşlar, bu da evimizin kedisi. İç. Bir dakika aşkım, seni seveceğim seveceğim. Ha. Bakın takılıyor böyle, bu dışarı dışarı da çıkıyor. Bakın şu sol tarafta e, normal kapı var. Gösteririm eğer biri gelmezse. Böyle Amerikan bir mutfak. Sonra burada yemek masası. Benim kahvaltı. Ee, sonra burada bir şey yapıyorlar. Şu sol tarafta. E, şömineyle şu televizyonu sol tarafa taşıyacaklar. Sol duvara şu. E, öyle bir şeyler yapıyorlar. O yüzden buralar dağınık şu an aslında. E, böyle arka bahçeleri daha şurada. Şurada yukarı giden merdiven zaten. E, bu kadar da. Evet, şurada da kilerleri falan var. Şimdi ben bir bunu yiyeyim. Sonra ben size çekerim. Bakın bu giriş. Şöyle şuradan mutfağa giriyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz. Şimdi çıkıyoruz, hadi bakalım. Arkadaşlar yanlış anahtar vermişler bana ya. Yarım saat kapıyı kilitleyemedim biliyor musunuz? Çok zordu. Neyse şimdi gidiyorum. Bakın kıyafetime. Harika. Görebildiniz mi bilmiyorum. Hadi bakalım. Şimdi biraz koşarak gideceğim. Tam bir saat gösteriyor ve saat şu an tam sekiz. Benim dokuzda orada olmam gerekiyor. Göreceğiz. Evet arkadaşlar, bakın tahtada ilk dersimiz var. Ee, şöyle burada e, atan bayrak ve andımız falan da var. Çünkü buraya kuran Türkmüş. Ee, şöyle göstereyim. Böyle etraf. Bakın şuradan size geçen sefer göstermiştim. Ee, tren geçiyor yine her zaman gibi. Bakayım daha yakından. Güzel bir yer. Bugün sınıfta dört kişiydik. Bir tane Ukraynalı, bir tane Arnavut'tan, bir ta- iki tane de Türktük. Bir abiyle ben. Dün görmüştüm onu da. Diğer abla gelmedi yani. Benle beraber test olan. Bugün burada değildi. O başka sınıfta galiba. Onu bilmiyorum. Öyle yani. Ee, ben size detayları söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, biraz mahallede gezmece yapıyoruz bugün sizinle beraber. Hmm, şöyle bir parka ulaşmaya çalışıyorum. Open space diye geçiyor, böyle açık bir alana gideceğim. Yani oturmayı, yani çim olarak oturuluyor mu bilmiyorum. Bir bakarım millet oturuyor mu oturmuyor mu. Oturulmuyorsa da birkaç, biraz şey yaparım. Ee, etrafta gezerim yani, yürüyüş yapar geri gelirim diye düşündüm. Şöyle birazcık gezelim bakalım. Arkadaşlar burada kaykay kaymak için yer bile yapmışlar. Kocaman bir park yapmışlar bu arada. Yani kocaman bir yeşillik alan var. Aslında planım şuradaki büyük ağaçlar var ya şu. Onların oraya gidip oraya oturmak. Ama bilemedim çünkü buralar aşırı güneşli şu an ya. Yani neyse şuradan bir gidelim bakalım. En kötü şöyle bir dümdüz yürüyeceğim oraya doğru ama gerçekten güzelmiş. Ben şu girişten girdim. Ee, oradan geldim. Oradan geri dönerim diye düşünüyorum. Bakın güzel. Hoşuma gitti. Günlük güneşlik bir hava var. Evet arkadaşlar şöyle geldim. Şurada bir park alanı var çocuklar için. Şöyle kocaman bir yeşillik alan. üç dört tane ama ağaç var sadece. Ve bugün de hava aşırı güneşli. Banklarda oturamadım o yüzden. Ama çok güzel. Arkamda bir abi mi ablamın biri yatıyor. Bana ne? Yatabilir. Ee, öyle yani. Birazcık burada takılmayı planlıyorum. Çünkü saat burada daha iki yirmi dört. Sizin orada dört buçuğa geliyor. Bizde de iki buçuğa geliyor. Ve bir saat iki saat burada takılırım. Sonra eve geçerim. Çünkü yemek yiyeceğiz. Yani acıktım ben de birazcık diye düşündüm. Bakalım şimdi tabletimi çıkaracağım. Belki bir kızlarla bir görüntülü konuşma yaparız. Ay ama çok hoşuma gitti böyle ya. Bakın. Yani dostlar ne var biliyor musunuz? Oturdukça fark ettim. Bakın hemen şurada evler var, tamam mı? Bakın hemen şunlar, bir dakika elim gösteremiyor şu an. Şu. Aynen, hemen şu evler var, şu evler var. Bunların hepsi bu parka çok yakın. Bu arada bu bölgedeki tek park da değil. Bayağı bir park vardı. Hani ben en yakın bunu gördüm Maps'ten. Öyle geldim. Daha fazla açık olan, daha büyük olanlar da var bu arada. Ama neyi fark ettim biliyor musunuz? Yani şurada hemen çocuklar şu an parktalar, eğleniyorlar falan. Bir bizim parklara baktım. Bir buradaki parka baktım. Park olarak geçiyor çünkü.
Dedim bayağı bir fark var, anlıyorsunuz yani değil mi? Bayağı bir fark var hem de. Ve hani burada da doğmuş olabilirdik <laughs> biliyor musunuz? Burada da doğabilirdik yani. Böyle iki katlı evlerde yaşayıp çok fazla derdi sahip olmadan da burada yaşayabilirdik ve şu sakinliği, şu huzuru hissedebilirdik özellikle yani. Tamam, Londra deyince akla sakinlik ve huzur gelmiyor. Ama yaşadığın yer burası olunca geliyor ve hani burada yaşamak için de öyle büyük paralara ihtiyacın yok. Buradaki evlerin hepsi bin dokuz yüzlerden kalma. En eskisi bin dokuz yüz sekiz, sonra bin dokuz yüz elliler, altmışlar. Yani hiç öyle yeni yapım bir evler yok burada. Herkes eskide oturuyor. Herkes eskide oturuyor. Ee, ve şey yani hani tamam tabii ki pahalı ama mesela hani eski evler olduğu için senden çok fazla para almıyorlar. Çünkü zaten tamir, tamirat işleri çıkıyor yani hani eski olduğu için tüm şeyleri falan ve hepsi ağaçlardan falan yapılmış böyle ve ama bozmamış adamlar bu sistemleri, anladınız mı? Mahalleler falan çok iyi. Gerçekten düzeni çok iyi yani. Ana cadde haricinde çok araba bile görmüyorsunuz. Hepsi kaldırımda park etmiş halde. Ve hani güzel, düzenli bir mahalle anlayışları var yani. Burada yaşamak istersin. Ben o yüzden buraya taşınanları anladım. Ha ben yaşayabilir miyim? Hayır. Çünkü ben insanlarından dolayı yaşayamam açıkçası. Ama mekan olarak çok iyi yani. Hani burada benim ailem yaşasaydı, tanıdığım, işte ne bileyim kuzenlerim falan buralarda olsaydı kesinlikle burada yaşamayı tercih ederdim. Ama yani şu an no. Şu an tercih etmem. Şu an ama burada olmaktan da çok keyif alıyorum. Hani o da ayrı bir şey. Hani bir kendim utangaçım mesela, tek başıma daha markete gidemedim. O farklı bir era benim için şu an. Çünkü daha para harcamak çok gerçekçi gelmedi. Hani birazcık evden geçiniyorum. Şey fındık getirmiştim. Fındık yiyorum falan böyle. Ama hani üçüncü günüm ben bunları illa yapacağım zaten. Hani yaptığımda da yani şurada oturabiliyorsunuz öğleden <laughs> sonra. Bizde böyle bir park alanı yok. Maşallah çok büyük yani bunların park alanı falan. Şöyle göstereyim. Bayıldım açıkçası parkına buraya. Çok sakin geldi, çok huzurlu geldi. Bir iyi geldi bana. Hani e, o meşhur yerleri de gezeceğim ama okulda hiç benim yaşıtım biri olmadığı için. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Hepiniz en genci ben harici yirmi dokuz yaşında yani. En genç benim sınıfta. on sekiz yaşındayım. Biraz abarttılar yani. Bir çoğu evlenmiş buraya gelmiş. Türk olan mesela evlenmiş buraya gelmiş sınıftaki. Ee, bir tanesi şeyle e, Arnavutluk dört dil mi beş dil mi ne konuşabiliyor. İşte İngilizce öğrenmeye gelmiş çünkü profesör olmak istiyor ve mekanik mühend-, mekanik mühendisliğinde, makine mühendisliğinde. <laughs> Burada mekanik diyorlar ya, tamam pardon, makine mühendisliğinde işte onunla falan o çok konuşuyor, çok konuşuyor, çok arkadaş canlısı. Ben geçen okulda sınıfta video çekerken de sınıfa giren oydu, kapattım videoyu yani.
Öyle. Bir tane işte yirmi dokuz yaşında olan kadın var, Ukraynalı. O doktormuş eskiden ve doktorluğu sevmediğini söyledi. Bırakmış falan, şu an bir iş kurmuş kendine. İşte işini ilerletmek için İngilizce çalışıyormuş. Birileri ağlıyor. Çocuklar her yerde aynı. <laughs> Sonra işte yani hani öyle çok benim kalibremde bir insan yok. Ben tek başıma gezeceğim buraları. Tek ben. Bu işe kaldık yani gerçekten. Sonra işte şey yapacağız diye düşündük. Daha doğrusu ee, düşündüm. Kimle düşündük bilmiyorum. Köpeğim ve ben gece yatarken bunları düşünüyorum. Ee, yarın falan okuldan geçerim diye düşündüm. Şeylere hani böyle Big Ben'dir, London Eye'dir falan bu tarz yerlere okuldan sonra geçerim. Ee, çünkü okuldan sonra benim çok vaktim kalıyor. Benim okul dokuzda başlıyor, on ikide bitiyor. Yani çok büyük bir vakit şey yok orada hani. Çok fazla zaman harcamıyorum. Bana sorsanız ben İngilizcemi çok ilerletebilecek miyim onu da bilmiyorum. İlerletirim elbette yani. Bunda bir şey olacak ama ben burayı daha çok bir tecrübe yeri olarak görüyorum. Gerçi on hafta da az bu zaman değil yani. Yine biraz ilerletebilirim diye düşünüyorum şahsen. Bakalım yani şu an işte belirsiz şu an durumlar. Göreceğiz. Bir bayramda ülkeye dönme şeyim var. İhtimalim var. Olabilir. Bakalım. Şurada bir çocuk ve bir annesi oturuyor. Ya da abla, bilmiyorum o kadarını anlamadım. Ya e, İngiltere'ye taşınmak isterseniz bu countryside şey merkez dışındaki yerlere taşınmanızı tavsiye ederim. Oradaki evler çok güzel çünkü. Londra'nın o taraftaki evler yani rezidanslarda kalmış oluyorsunuz. İstanbul'da da kalırsın abla yani çok da gerek yok. Buranın da vergisi fazla, faturası fazla. Ağlama be çocuk artık. Ne ya? Ne istiyorsun ya? Neyse. Ee, öyle yani şu an. Ama şu an bana sorsanız yani görmeden ülkeye dönmek istemem o kesin yerleri. Bu yine altı dakika oldu. Ben bunu yine kesmeyeceğim. Siz hepsini dinleyeceksiniz. Ee, yani dönmek ister miyim şu an Türkiye'ye? Şu an bir tık kendimi yalnız hissettiğim için dönmek isteyebilirim ama daha görmedim. Bir göreyim ondan sonra dönebilirim. Sıkıntı yok. Aynen. Ee, yani bakalım. Bakalım arkadaşlar. Neyse. Ben bir ders çalışayım. Bay bay.